Koronavirüsle mücadele kapsamında belediyelerin temizlik yarışı sürüyor. Bu kez Gaziosmanpaşa ve Eyüpsultan Belediyeleri temizlik ekipleri güçlerini birleştirerek bayram temizliği yaptı. Temizlik sırasında mini konserle sokağa çıkma kısıtlamasında vatandaşlara eğlenceli anlar da yaşatıldı.
Atıklar toplandı. Cadde ve sokaklar müzik eşliğinde yıkandı. Belediyelerin temizlik ve hijyen yarışı Arife gününde de sürdü. Ekipler bu kez bayram temizliği için kolları sıvadı. Gaziosmanpaşa ve Eyüpsultan Belediyeleri temizlik ekipleri de güçlerini birleştirdi. Cadde ve sokaklarda dip köşe bayram temizliği yapıldı. Temizlik sırasında renkli görüntüler kayda geçti. Canlı müzikle mini konserle sokağa çıkma yasağında vatandaşlara eğlenceli anlar yaşatıldı. Genç yaşlı çok sayıda kişi müzisyenlere pencerelerden alkışlarla eşlik etti. Bayram temizliği havadan da görüntülendi. 70 gündür sokaklarda Covid-19'a karşı mücadele veren temizlik işçileri vatandaşlardan tam not aldı. Cadde ve sokaklar pırıl pırıl oldu.